Nil Asel. Elif Sinem'e gidelim mi? Nil. Bakın arkadaşlar, Nil nerede sallanıyor? Nil. Ne yapıyorsun anneciğim? Aa, dur dur, kedilerimizi getireyim. Nil. Elif Sinem izleyelim mi? Elif Sinem. Elif Sinem nerede? Nil Asel. Bak anneciğim. Keyfi yerinde değil mi? Dur sana maşayı vereyim. Hop. Maşa geldi. Aferin kızıma. Maşanın saçını çekme. Aa, Maşa ağlıyor. <laughs> Maşa'ya ne yapıyorsun sen? Dövüyorsun. Yapma. Yapma. Söyle bakalım. Yapma. Nil. Ne yapıyorsun sen? Maşa'yı kurcalıyor. Maşa'nın ağzına bakıyor. <gasps> Ne oldu? Maşa'nın saçını çekti. Nil. Hadi bakalım. Aslanı da vereyim mi sana? Koca ayı. <gasps> Koca ayı yok mu? Aslan olur mu? Aslan. Aa, aslanı da verdim. Şimdi koca ay aslanla Maşa oynasın. Nil. Koca ayı üzüldü. <laughs> Nil. Bye bye. Hoşça kalın. Nil Asel. Anneciğim. Nil. Neden bakmıyorsun? Nil ne yapıyor acaba Maşa'ya? Aa, burnunu çekiyormuş. Maşa'nın burnu gitti. Alıyorum arkadaşlar Maşa'yı. Bakalım ne yapacak? Hemen ağladı. Tamam tamam. Al sana Nil Asel. Verdim kızım. Maşa. Maşa biliyor musun Nil Asel ağladı sen olmayınca? Bay bay yapalım mı? Bay bay. Hoşça kalın. Nil. El salla kızım. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay demezsen Asel'i alırım. Aa pardon, Maşa'yı alırım. Merhabalar. Ha ha ha. Al. Tamam tamam. Al. Al bakalım. Oy.
Neye takıldın? Aslanı da vereyim mi sana? Al bakalım. Bu da koca ayı. Maşa mı koca ayı mı? Bu benim olsun. Evet arkadaşlar, ağlayacak. Ağlamadı. Etikete takıldı. Al bakalım. Aa, hoş geldin Maşa. Ya sen ne istiyorsun benim gözümden yüzümden ya? Nil. Evet arkadaşlar, Nil ayağa kalkacak. Kalk bakalım kızım. Kalk, Elif Sinem izleyelim. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ben şimdi yürüyeceğim. Ya da kafa üstü düşeceğim. Nil. Nil Asel. Bak bakalım. Nil. Nil. Nil hiç bakmıyor arkadaşlar. Salıncağını kırıyor. Maşa, Nil'e ne demek istersin? Hadi de kalk yürüyelim, parka gidelim. Nil, hadi parka gidelim. Geç. Nil tırmanmak istiyormuş. Dişi tırmanıyorsun. Yapma. Sen de söyle bakalım. Yapma. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar. Biz Elif Sinem'i izlemeye gidiyoruz. Bay bay.